Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Böyle alize iple çalışacağız. İki renkli de 2,5 numaralı da şiş kullanacağım. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Modelimiz 6 ve katlarından oluşuyor. Artı 12 artı 12 diye devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Sizler lastik ördükten sonra direkt modeli bu şekilde uygulamaya geçebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, iki ters. İki tane ters öreceğim burada. Bakın sizler bir tane de örebilirsiniz. Hani bir ters. Burası hiç fark etmiyor. Ben iki tane fazladan attım. O yüzden iki ters. Bakın 1, 2 ve 3 ilmeği şöyle düz olarak ördüm. Bir doladım, bir düz. Bakın bir ters, bir düz, bir ters. Şöyle. Tekrar buradan 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın şöyle 3 ilmeği beraber bir ördüm, bir doladım, ördüm. 3 tane ilmek çıkardım. 1, 2, 3. Bir ters, bir düz, bir ters. Yine burada aynı şekilde 1, 2, 3 ilmek içerisinden bakın şöyle 1 doladım, 2 ve 3 tane ilmek çıkardım. Bir ters, 2 ters. Bakın bu şekilde 3 model üzerinde çalışacağız. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki düz. Bu aldığımız 3 ilmeği ters örüyoruz. Bakın bir ters, 2 ters, 3 ters. Bir düz, bir ters, bir düz. Bir ters, 2, 3 ilmek ters. Bir düz, bir ters, bir düz. 1, 2, 3 ilmek ters, bir düz, Kenardaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Burası modelimizin arka yüzü. Burası ise ön yüzü arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şimdi bir tane tersimi örüyorum. Buradaki bir tersle bir düzümüz var bakın. Bu iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ters ilmeğimi öne alıyorum. Düz ilmeğimi arkaya. Düz ördüm. Ters ilmeğimi de öne almıştım. Bakın onu da ters ördüm. Bir düz. Yine ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Burada bakın 3 ilmek çıkarmıştık. Sonrasında bu düzle yanındaki tersi yer değiştiriyorum şöyle. Bir ters, bir düz. Bakın. Burada bir düz. Yine burada tersle düzümü yer değiştiriyorum. Düz ördüm. Diğer ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bir düz. Yine burada düzle yanındaki ters ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bir ters, bir düz. Bir düz. Bakın ortadaki düzümü ördüm. Buradaki yine ilmeklerimi yer değiştiriyorum. Yani bu ortaya bakın. Buraya 3 tane düz yan yana geldi bakın. Burada yer değiştirdik. Ortadaki düzümüzü ördük. Yine buradan düzümle tersimi yer değiştirdim ve düzleri 3 tane düzü bir araya getirmiş olduk. Bir düz. Buradan yine aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum. Tersimle düzümü yer değiştiriyorum. Bakın düz olarak ördüm. Kenar ilmeğim ters ve bir de düz. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 2, 3 ilmek ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 1, 2, bakın 2, 3 tane düz, 1, 2, 3, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burası arka yüz arkadaşlar. Bakın. Şimdi ön yüzüme geliyorum. Ön yüzünde de bu şekilde görüntümüz var. Bakın. Şöyle.
Devam edelim arkadaşlar. Modelimiz henüz tamamlamadığı için net belli değil. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Burada 3 tane ilmeğimiz var. Bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani burada modelimiz var. Biz bu modeli buraya kaydıracağız. Bakın burayı bir ters bir düz olarak ördüm. 3 tane düzüm var bakın. Bir doladım, bir düz, bir ördüm bakın. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. 3 ilmekten 3 tane ilmek çıkardım. Bir ters, bir düz, bir ters. Yine burada 3 ilmeğim var. Bir düz ördüm bakın. Bir doladım, bir düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Burada bakın 3 ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Şu 3 ilmeği ipimi kendim alıyorum. Bir ters, 2, 3 ilmek ters ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, 1, 2, 3 ilmek ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, kenar ilmeğim de düz. Arka yüzünde bu şekilde. Bakın. Yani şu aldığımız 3 ilmekler ters, diğerleri gördüğümüz gibi. Tersler ters, düzler düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Şimdi burada bakın 3 tane düz ilmeğim var. Bakın şu 3 ilmeğim var. Yanındaki tersle bu düz ilmeğimi yer değiştiriyorum. Şöyle ters ilmeğimi öne aldım. Düz ilmeğimi arkaya bakın. Düzü ördüm. Ters ilmeğimi de ters örüyorum. Bir düz. Yine burada 2 ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum. Önce tersimi ördüm. Sonra düz ilmeği ördüm. Bakın. Bir düz. Burada da yine aynı değişim yapıyoruz. Düz ilmeğimi öne, ters ilmeğimi arkaya aldım. Bir düz, Önce tersimi örüyorum, sonra düz. Bakın yani bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde ayarlıyoruz burayı. Bir düz, yine burada şu kenardaki düzümle buradaki tersimi yer değiştireceğim arkadaşlar. Kenardaki ilmeğim de ters, düz. Bakın. Bu sıramızda arkadaşlar bakın şu sıramızda şurayı da yer değiştirecektik. Kusura bakmayın burayı geçtim. Bakın şu düzle şu tersimi yer değiştirecektim ki şurayı bakın bu üçü üç düz yan yana gelecekti. Şimdi oraya geldiğimde ben onu değiştireceğim. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bir ters, bir düz. Bakın. Bir düz, iki düz, bir ters, 2, 3 ilmek ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 2, 3 ilmek ters. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın bir ters, iki ters. Şu alt sıramızda yani burada da 3 tane tersimiz olacak. Burayı da yine sizinle birlikte yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum ilmeğimi bakın. Buradaki ilmeğimi de bırakıyorum. Eğer böyle bir durumla karşılaştığımızda ne yapacağız? Sıra sonuna kadar sökmemize gerek yok. Yani şöyle ilmeklerimi yer değiştiriyorum bakın. Bu düzü bu tarafa, tersi bu tarafa alıyorum. Önce ters ilmeğimi örüyorum bakın arkadaşlar. Şöyle şişime takacağım. Ters ilmeğimi ördüm. Sonrasında da düz ilmeğimi örüyorum bu şekilde bakın. Böyle. Yani olur uzun yelek örüyoruz. Diyelim ki bir ilmeği bu şekilde atladık. Yani sıra sonuna kadar sökmemize hiç gerek yok. Bu şekilde yerlerini değiştirdim. Şimdi devam ediyorum. Bakın 3 tane ters. Bir düz, 2 düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi bu sıramızda arkadaşlar bu sıramızı da beraber uygulayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, 2 ilmek ters bakın.
Burada 3 tane düzüm var. 1, 2, 3. 1 ördüm, 1 doladım ve 1 ördüm. 3 tane ilmek çıkardım. Bir ters, bir düz, bir ters. Şöyle yine 3 ilmeğimi beraber ördüm. Bir doladım, bir ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters. Bakın. Şöyle. Burada yine 1, 2, 3 ilmeğimi bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. 3 ilmek çıkardım. 2 tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar, şu en alt başta şurada yaptığımız gibi, yani videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Anlaşılama eğer devam ederken hani kafamız karışıyorsa, ama anlaşılır bir video olmuştur umarım. Çünkü burayı tam şu kısmı buraya uyguladık şimdi. Birinci sıra bu şekilde. İkinci sırada bakın modeli ortaya kaydırdım. 2 tane oldu. Yine üst sırada 3 tane oldu. Bir sonraki sırada bu ortalara modeli kaydıracağız. Yani dönüşümlü bir video olacak, bir model olacak. Ben daha önce yine şöyle bir çalışma yaptım arkadaşlar, bakın. Çok güzel bir model. Yıldız gibi. Çok güzel yelekler olur. Bu modeli bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Kalın iplerle. Ben mesela bunu iki kat yaptım. Bakın iki katlı kullandım. İnce tek katlı alize iple de çalışabilirsiniz. Çok güzel bir model olacağını düşündüm. Bakın böyle lastik üzerine de yakışan bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.